Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber efsane bir etkinlik gelmiş dostlar. Onu hemen tamamlamaya çalışacağız. Efsane bir deste önerisi var. Şöyle destemiz. Dilerseniz hemen maçımıza başlayalım. Dostlar maçımız başladı. Şöyle bir rakibimize bol şans diyelim. Bunda e, sürekli arkadan çıkıp bir şeyler yapabilirsiniz. Kraliyet devine hep arkadan çıkın. Yani kartlarınız biriktiğinde direkt alabilirsiniz yani. Arkadan çıkmanız sizin için daha iyi olur. Şöyle hemen fazla beklem beklemeden iskelet kralı atalım. Şöyle bir şok birliği. Oraya bir tomruk. Tomruk gayet güzel tuttu bu arada. Şuraya bir elektro ruh. Bu arada o onu alsaydı çok güzel olurdu. Efsane olurdu. Şöyle bir balıkçı. Tamam, gayet güzel. Bu arada sürekli kulemiz hasar yiyip yiyip duruyor. Şöyle bir e, kraliyet devi atmayalım. Şöyle bir yaşlı cadı ve dev iskelet yapalım. Tamam, gayet güzel. Şöyle bir şok birliği. Tamam. Şöyle bir tomruk. Gayet iyi. Orada şöyle bir yaşlı cadı atalım. Tamam, orada yaşlı cadı çalışacak. Şöyle bir balıkçı. Tamam, o balıkçı da iş yaptı. Şöyle en arkadan kraliyet deviyle çıkabiliriz. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir elektro ruh. Ruha gerek yokmuş aslında. Şöyle bir yaşlı cadı attım. Tamam, bakalım neler olacak. Şöyle bir balıkçı tekrardan. İkinci kraliyet devi. Gayet güzel. Oraya bir tomruk. Bu arada tomruk ikisini yediler. Resmen ikisini de paramparça ettiler kraliyet devinin. Orada üç tane domuzcuk çıktı. Çok güzel. Şöyle bir kraliyet e, dev iskelet atıp onu koruyalım. Şöyle bir balıkçı vurmasınlar kulemize. Hemen şöyle bir kraliyet devini basalım. Muhtemelen iskelet ordusu geliyor.
Şöyle bir tomruk da attım. İskelet ordusuyla gel diye. Tamam, gayet güzel bir şekilde yendik gördüğünüz gibi. Bayağı iyi. Tamam. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar. Maçımız başladı. Şöyle rakibimize bol şans diyelim. Bakalım bu rakip, e, bu rakibimiz neler yapacak. Bu arada iskelet ejderlerimiz hayatta kalacak. Rakibimiz belki iksir harcayabilir. Tamam, rakibimiz iksir harcadı bu arada gerçekten de. Şöyle bir yaşlı cadı. Keşke yaşlı cadıyı atmasaydım. Alev topuna gitti. Şöyle bir balıkçı atacağım. Orada balıkçı da heba oldu. Tamam. Orada bu arada balıkçı heba olmamış. Orada e, bir şeyler yapabilirse o güzel olur diyecektim ama bir şeyler yapamadı. Tamam, dev iskeletin bombası bayağı iyi oldu. Bir kere vurdu. Şöyle bir elektro ruh. Kraliyet devini bir, bir anda basıyormuşum bu arada. Şöyle bir alev topu. Tamam, gayet güzel bir şekilde aldık onu. Şöyle bir yaşlı cadı. Tamam, gayet güzel. Şöyle bir dev iskelet. Dev iskelete zıplasın. Bu arada rakip kaçırdı. Şöyle ben hemen kraliyet devini bastım. Şöyle bir tomruk. Bu arada rakibin hatası bayağı kötü oldu. Kötü oldu kendisi için. Orada bir şeyler başarabilir miyiz? Hadi. Ve kule kuleye gitti dostlar. Çok güzel oldu. altı yüz beş canı kaldı. Şöyle bir dev iskelet atacağım. Şöyle bir alev topu. Şuraya bir balıkçı. Balıkçıya vursalar daha güzel olurdu. Orada orada patlarsa çok güzel olur. Tam şöyle bir kraliyet devi ile savunalım onu. Kraliyet devini tank olarak kullanalım. Şöyle bir elektro ruh. Elektro ruhu da yediler bu arada. Saniyesinde hepsini sömürdüler. Bu arada e, Mega Şövalye ölmemiş rakibin. Şöyle balıkçı attım oraya. Tamam. Gayet güzel. Şuraya bir alev topu atacağım. Bu arada alev topumuz da güzel oldu.
Orada o onu öldürse çok güzel olur. Tamam. Şöyle bir en arkadan şok birliği. Şöyle bir dev iskelet bırakacağım. Elektro ruh. Ruh bayağı iyiydi bu arada. Tamam. Orada bayağı iyi iş çıkartacak. Şöyle bir alev topu. Tamam. Güzel. Şöyle bir tomruk bıraktım oraya. Bu arada sola bakayım derken kaçırdık. Şöyle bir şok birliği. Ve iyi oyundu. Gayet güzel dostlar. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Son maçımızdayız. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. İskelet ejderleri doğdu. Onlar birbirlerini yok edecekler. Tamam, gayet iyi. Bakalım rakibimiz ne oynuyor. Bu arada e, sanırım üçe sıfır gidiyoruz. Bir kere daha yenersek dörde sıfır olacak sanırsam. Şöyle bir dev iskelet attım oraya. Şöyle bir şok birliği. Güzel. Tamam. Onu ayakta tutabilirsek çok güzel olur. Şöyle bir balıkçı bıraktım. Tamam. Şöyle bir tomruk. Şöyle bir yaşlı cadı. Yaşlı cadı çok boştu orada. Fark ettim ama iş işten geçti dostlar. Şöyle bir dev iskelet bıraktım. Orada onu öldürmesinler. Tamam. Şöyle bir kraliyet devini hemen bastım. Rakibimiz çok fazla iksir kullandı. Hemen şöyle bir alev topu attım oraya. Bu arada onu öldürseydi çok güzel olurdu. Çok tatlı olurdu bu arada. Şöyle bir balıkçı attım oraya. Elektro ruh ve tomruk. Tomrukla güzel bir şekilde temizledik orayı. Şöyle bir dev iskelet bıraktım oraya. Şöyle bir alev topu. Tamam. Şöyle bir balıkçı. Umarım sol taraftan güzel işler başarabiliriz. Şöyle bir şok birliği. Elektro ruh. Şuraya bir tomruk. Tomruğu bayağı iyi kullandık bu arada. Şöyle bir en arkadan dev iskelet bırakacağım.
Şöyle bir balıkçı. Şok birliği. Gayet iyi. Şöyle hemen kraliyet devini bastım. Bakalım rakibimiz neler yapabilecek. Yaşlı cadı attım oraya. Şöyle bir tomruk. Gayet güzel. Onu aldık. Kolay bir şekilde. Şöyle bir balıkçı bıraktım. Orayı da artık almalıyız. Bu win bizim bizim hakkımız. Ve iyi oyundu. Dostlar, gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan e, sadece savunup sonra e, sonları bekleyip kazandık. Ana hesabım bu arada. Yan hesabım falan değil. Güzel bir şekilde dörde sıfır ilerledim. Umarım dostlar, yapmayan arkadaşlar videomu izleyip yapabilir. Yani umarım sizler de benim gibi geçebilirsiniz. Hızlı bir şekilde e, sekize kadar gelip inşallah böyle altın sandığını alırsınız. Like, bu videomuz buraya kadar dostlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. bir K, bir K abone yolunda ilerliyoruz. Sizler de bize destek verin. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Instagram adresimi de takip ederseniz çok sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.